Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Umarım iyisinizdir. Ee, İzmir'den hepinize selamlar gönderiyorum. Ee, niçin olduğumuz, neden yayında olduğumuz belli. Arkadaşlar, <clears throat> umarım iyisinizdir. Ee, İzmir'den hepinize sesimizi kapatalım. Kusura bakmayın, sesimizi kapattık. Evet, e, bugün iki bin yirmi bir yılının son canlı yayını, otuz beş dakikam var. otuz beş dakika sonra toplam yirmi saatlik canlı yayınımız dolmuş olacak. Ve yirmi sekizinde zaten tekrar yenilenmiş olacak canlı yayınımız. Yani yeni dönem arkadaşlarınız için ben gene çalışmaya devam edeceğim. Umarım hedeflerinize ulaşırsınız. Sizlerden geri dönüt bilgilerini ben aldıktan sonra bir yayına geçmek istiyorum. Şöyle bir yazayım, iyi akşamlar diyeyim. Evet, sizlerden gelen sorulara göre ben biraz açıkçası tavsiyelerde bulunacağım. Bu son yirmi dört, Nur merhaba. Nasıl hatırlıyorum ama Nur? Evet, diş hekimi olacak. İsmini bilmiyorum ama Nur'u biliyorum. Evet. Şimdi son yirmi dört saat deyip de sizi heyecanlandırmak istemiyorum. Yeterince zaten heyecanlısınız. Ama şunu bilin ki bu dünyanın sonu değil. Ee, Nur sesi nasıl geliyor? İyi mi? Bana bir geri dönüt verebilir misin? Merhaba Zümrüt. Sesim nasıl geliyor? Ee, yani yankı yapıyor mu? Bir sıkıntı var mı? Net duyabiliyor musun? Hoş geldin. Zümrüt tekrar. Ha, süper. Sevindim Nur. Yani o kadar güzel ki e, oradaki e, emoji mi diyeyim, o on P M yanında yazan gayet iyi. Taha merhaba, hoş geldin sen de. Taha benim Samsun'dan bir şeyim vardı, öğrencim vardı. Yoksa sen misin? Sevgili öğrenciler, yani şimdi size fizik mi anlatayım? Ee, gerçi bu arka planda hareketle ilgili bir P D F'im var. Orada ilgili e, size bazı bilgiler verebilirim. Küçük küçük bilgiler vereceğim otuz beş dakika boyunca. Sonra kapatacağım. Çünkü otuz beş dakika sonra artık e, yani bu almış olduğumuz hizmetin e, canlısını, daha doğrusu daha büyük boyutlusunu almamız gerekiyor. E, onu da kısmet olur ileride e, YouTube'dan gelir elde edersek, bol bol gelir elde edersek onu da sizler için yapmayı planlıyorum. Ama benim buradaki hedefim birincil olarak e, gelir elde etmek değil, mühim olan sizin benden bir şeyler alabilmenizi sağlamam. E, ben bunu istiyorum, yani hissediyorum. Hissetmek isterim. İlk başta benim birinci hedefim. E, sizin <clears throat> dün akşam canlı yayına bağlanan üçüncü senesinde tıp fakültesini kazanan Osman Nuri Burucu arkadaşınız gibi sizlerin de hedefinize ulaşmanız konusunda küçük de olsa bir katkıda bulunmuş olmak benim için hayattaki en büyük zenginliktir. Ee, benim e, öyle <clears throat> çok fazla bir beklentim yok. Çok teşekkür ederim. Türevin integrali endoplazmik retikulum harikayız ya. Umarım içinizde hepiniz on ikinci sınıf değilsinizdir. on birinci sınıflar da vardır. Hatta şimdi ben bir on birinci sınıf öğrencinizin dersinden eve geldim. Sonuç olarak şimdiden önümüzdeki yıla hazırlanmak gerekiyor sevgili öğrenciler. Varsa sorunuz, istiyorsanız biraz biraz hareketle ilgili bilgiler vereyim. Ee, tamam daha e, yani kim bilir o çocuk nerede? O da Samsun'da bir zamanlar görüşüyordum. Evet, <clears throat> bir kere sınav <clears throat> dünyanın sonu değil, bunu biliyorsunuz. Ee, herkes hayatında çeşitli zamanlarında sınavlara giriyor, çıkıyor. Bunu öyle değerlendirmeyin. Ee, hedefinizin bir parçası sınav. Ne kadar maaş alıyor? Bu çeşitli şeylerde e, değişebiliyor. E, kurumdan kuruma değişebiliyor. Dolayısıyla <clears throat> e, herhalde yani en, en düşük beş binden başlıyor diye düşünüyorum. Daha yukarıda doğru da çıkıyordur veya altı bin veya yedi bin, e, onu bilemem. <clears throat> Cam net, net olarak. Ama e, maalesef onsuz da olmuyor tabii ki endoplazmik. Evet, ben e, sevgili öğrenciler isterseniz yavaş yavaş e, yani anlatacaklarıma geçeyim ama sizden maalesef diğer YouTuber hocalarınızın da istediği bir şeyi isteyeyim. Özür dileyerek istiyorum. on birinci sınıftan on ikinci sınıfa geçen, yani iki bin yirmi iki sınavına hazırlanacak e, kardeşleriniz için en azından bizi tavsiye ederseniz, beni tavsiye ederseniz çok sevinirim. Çünkü burada sadece fiziği görmeyeceksiniz. Diğer branşları da yakında görmeye başlayacaksınız. Bunlarla ilgili çalışmalarımız da var. Naçizane sizden onu tavsiye edeceğim. Ben e, gerçekten son bir ayda e, bu konuda kafayı kırmış hocalarınızdanım. E, sürekli karşınızda olmak istedim. Bir şeyler çözmek istedim. Çözdüğümü de bir müddet, yerine getirdiğimi de harikasın Roz ya. Süper ya. Ee, o zaman sen de tüm yıl boyunca çalışacağız. Lütfen peşimi bırakma, olur mu? Süper. Ee, yirmi ikiler el kaldırsın bakayım. Kimler yirmi iki?
Başka yirmi iki var mı? Rose, başka yirmi iki arkadaşlarına ne olur lütfen haber ver. Onlarla da çalışmaya devam edelim. Hareket, harekete biraz değinelim mi? Aslında otuz dakikam var. Yani otuz dakikada koca fiziği nasıl toparlayabilirim? Dün akşam Osman dün yanımdaydı. Yayında mıydı? Valla Osman dün yayına bağlandı. Ee, ancak başka bir ara tekrar onu yirmi sekizinden sonra alırız. Ee, Osman da çok severim ya Osman'ı. Sevgili öğrenciler, şöyle bir on beş yapın ya. Bugün bir on beş yirmiyi göreyim ya. Ne dersiniz? Yani e, dün on ikilere kadar zıpladık. E, bir gün son yirmi dört saatte ne yaparız? Bir kere cuma günü çalışmayın. E, bakın şunu yapın sevgili öğrenciler. E, son zamanda bir kere e, ne olacak? Adrenalin seviyesi yükseliyor. Adrenalin seviyesi yükseldiği zaman güç kuvvet geliyor size. Bu güç kuvvet geldiğinde bu güç kuvveti efektif olarak son yirmi dört saatte kullanabilmeniz için ne yapmanız lazım? O halde en a, e, tama yakın bildiğiniz konulara yüklenin ki oradan bir şey kaçırmayın. Ben size tam olarak onu tavsiye ederim. Mesela atıyorum atış hareketleri. Tama yakınsınız ama yüzde yüz tüm soruları çözemiyorsunuz. Adrenalin seviyeniz yüksek olduğu için zaten öğreneceksiniz. E, yani otomatikman öğrenme kapasitenizi arttıracaktır. O yüzden bence tama yakın konularda birinci tavsiyem o. İkinci tavsiyem, lütfen bu sınavı gerektiğinden fazla önemsemeyin. Çünkü dünyanın sonu değil. Bu bir. En iyi üniversitelere giden öğrenciler başarılı olacak diye bir kaide de yok. Mühim olan siz doğruluktan ve dürüstlükten ayrılmadan herhangi bir e, meslek sahibi gene olabilirsiniz. Mesleklerin tabii ki skalasına baktığınız zaman gelir gruplarında farklı farklı gelir gruplarına sahip meslekler var. Bu çok uzun bir konu. Bu konuyu e, tartışacak bir uzmanla olmamakla beraber tecrübelerimi tabii ki sizinle zaman zaman aktaracağım. Ama doğruluktan, dürüstlükten ayrılmadan e, sonuçta her meslekte çok başarılı olabilirsiniz. Ama amaç tabii ki e, farklı farklı düşünceleriniz var. Hepinize saygı duyuyorum tabii ki. Vallahi ben öleceğim herhalde heyecandan üçüncü kez gireceğim. İnşallah hedeflerine ulaşırsın. Ee, başarılı olursun. Ee, istiyorum hepinizin bir yerlere gelmesini. Ee, mesela bir beş ay, dört ay sonra diyeceksiniz ki hocam sizden bir şeyler öğrenebildik, bir şeyler kapabildik. Ee, ben son bir ayda Bilgi Sarmal yayınlarının çözümlerini yaptım. Daha önce Endemik yayınlarının çözümlerini, Supara yayınlarının çözümlerini yaptım.
E, açıkçası e, boyun fıtığı teşhisi konmuştu. on beş kere e, fizik tedaviye girdim. Bayağı bir kırk günlük bir süre boyunca, kırk beş günlük süre boyunca ekranın başına oturamadım. E, orada da tabii benim de açıkçası YouTube'da kaybım oldu. E, yayın yapamadığım için. Neyse, kendi hikayemi bırakayım. Biraz sizden bahsedelim. E, hadi bakalım, e, şöyle bir paylaşımda bulunayım. Son paylaşımımı yapayım. Neleri? E, çok teşekkür ederim Rose. Ekran paylaşıyorum. Ekran paylaşırken şöyle bir... Evet. E, bir kere hareket, konum, zaman grafiklerine lütfen dikkat edin sevgili öğrenciler. Konum zaman grafiklerine dikey eksen, konum ekseni size neyi anlatmakta? Yatay eksen neyi anlatmakta? Bunlara dikkat etmenizi rica edeceğim. Ee, bakın bir örnek var. Sürtünmelerin ihmal edildiği bir ortamda H yüksekliğinde bir apartmanın en üst katı, en üst K noktasından bir cisim serbest bırakılıyor. Cisim apartmanın K noktasından L noktasına gelme süresi L M arasındaki geçen süreye eşittir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur diye sorulmakta. Bakın serbest düşmede bir kere şunu e, düşünün sevgili öğrenciler. H üç H yani beş, on beş, yirmi beş kuralını lütfen dikkat edin sevgili öğrenciler. E, bu size özellikle e, çok ciddi anlamda e, avantaj sağlayacaktır. Modern fiziğin uygulamalarını mı yapalım? Peki modern fiziğin uygulamalarını açalım mı? E, genel olarak zaten dört kişi kaldı ama sevgili öğrenciler tabii sürekli gelip gelip giriyor arkadaşlarınız. Peki modern fiziğe bakalım mı? Modern fiziğe o zaman geçiş yapıyorum sevgili öğrenciler. Şöyle modern fizikle ilgili son e, sayfamızı şöyle açıyorum. Modern fiziğin uygulamaları. Tamam. Evet. üç yüz yirmi dört sayfa. Şöyle yapalım. Evet. E, bir kere şundan bahsetmek istiyorum. Ee, özellikle bugün bir öğrencimle çalışırken onu dikkat ettim. Buradan soru gelebilir. Ee, ışığın doğasıyla ilgili, ışık olaylarıyla ilgili sevgili öğrenciler. Dalga modeli, e, tanecikli yapı, ışığın yayılması her ikisini de içermektedir.
Işığın yansımasında hem dalga hem tanecikli yapı vardır. Işık demetlerinin bir e, içinden geçişi gene dalga ve tanecikli yapıdır. Aydınlanma da öyle. Hem dalga hem tanecikli yapıyla açıklanır. Işığın kırılması, soğurulması ve ışık basıncı tanecikli ve dalga yapılarıyla açıklanır sevgili öğrenciler. Gölge ve yarı gölge, dalga ve tanecikli yapı vardır. Işığın renklerine ayrılmasında sadece dalga vardır. Işıkta girişim dalga, ışıkta polarizasyon dalga, ışığın az kırıcılık, az kırıcı ortamdan hızının büyük, çok kırıcı ortama hızının küçük olması. Gene de burada dalga vardır. Fotoelektrik olayı tanecikli ve Compton olayı da tanecikli yapıları anlatmaktadır. Buradan soru gelebilir. Ee, yan ekranda gördüğünüz gibi e, dalga boyları arasındaki ilişkiyi sormakta. De Broglie dalga boyuyla ilgili belki soru gelebilir. De Broglie dalga boyu neydi? Hatırlayalım sevgili öğrenciler. Lambda eşittir Planck sabiti bölü momentumdu. Momentumun m çarpı v'ye eşit olduğunu bilin. Sonuçta her hızın, hıza sahip parçacığın aynı zamanda ona eşlik eden bir dalga boyu olduğunu bilmeniz gerekiyor. Dolayısıyla bunları birbirleriyle mukayese edebilirsiniz sevgili öğrenciler. Mesela burada bir örnekte görüldüğü gibi lambda x bölü lambda y sorulmakta. E X bölü E Y'yi sormuş, vermiş bize. Eğer kinetik enerjileri eşitse hemen şunu yapabiliriz. Hızları arasındaki fark nedir? Yani x'in hızı iki v'dir. Diğerinin hızı v'dir. Çünkü kinetik enerjiyi aldığımızda ne olmaktadır? dört v kare olmaktadır. Diğerinde v kare olmaktadır. Dolayısıyla dörde bir oranı hızları vardır. Aşağıya buraya yazdığınız zaman onların lambda x bölü lambda y, işte bu, bu, bu bir soru olabilir sevgili öğrenciler. Yani sonuç olarak de Broglie dalga boyuyla ilgili bir soru. Evet, e, fizikle ilgili devam ettiğimizde sevgili öğrenciler, e, siyah cismin ışımasıyla ilgili belki sorular gelebilir. Burada siyah cisim ışımasında e, bildiğimiz ilk e, da bir grafik vardır. O grafiğe dikkat etmenizi e, tavsiye ediyorum. Burada e, bakın de Broglie dalga boyunda e, size dediğim gibi lambda eşittir H bölü P momentum. Buna devam ediyorum. Mesela Michelson-Morley deneyi var. Buna da dikkat etmenizi örnek veriyorum.
Evet, şimdi sevgili öğrenciler, e, evet modern fiziğin uygulamalarında cihazları mutlaka bilmeniz gerekiyor. Röntgen cihazı, M R cihazı, bunlar ne işi yapıyor? Mesela röntgende X ışınları kullanılıyor. M R cihazında radyo dalgaları kullanılıyor. Canlı dokular için e, zararlı değildir. Bunu bilmeniz gerekiyor. Bilgisayarlı tomografi, ultrason. Mesela ultrasonla ilgili sorular var. Ultrasonda ses dalgaları görüntüleme yöntemi. Radyoaktif etkisi yoktur. İnsan sağlığına zararlı değildir. Çok geniş kullanım alanları var. Böbrek taşı kırılmasında bile ultrason kullanılabiliyor. Ee, sonar cihazlarında mesela bu da yüksek frekanslı ses dalgaları kullanarak tespit edilen e, cihazlar. E, akıllı telefonlar, dizüstü bilgisayarları, bunlar da mesela likit kristal e, display dediğimiz L C D ekranlar var. Bu L C D ekranlarla ilgili sorular gelebilir. E, yani L C D teknolojisi eskiden kullanılan katot ışını tüplerine yerine dalga kalit-, daha kaliteli, hafif ve ince ekranlar kullanılmaya başlandı biliyorsunuz. Radar, radarlarda evet. Ee, burada plazma ile ilgili bir bilgi var. Ee, bin sekiz yüz yetmiş dokuz yılında e, keşfi. E, mesela termal kameralar var sevgili öğrenciler. Termal kameralar sıcaklıkla çalışıyor biliyorsunuz. İnsanın e, üzerinde sıcaklığı tespit eden kameralar dolayısıyla şahısları tespit etmek yönteminde kullanılabiliyor. Adı üstünde zaten termal kamera görüntüsü. Farklı sıcaklıkları renk renk ayırabiliyor bunları. Seçebiliyor. Plazmanın çalışma prensibini bilmeniz gerekiyor. Ee, bu arada yarı iletken teknolojisinde bir e, diyotun çalışma prensibini bilmeniz gerekiyor. Diyot nereden nasıl çalışacaktır? Yani akım nereden e, dolaştığında kapı görevi görür. E, nereden nereye geçirebilir? Şöyle söyleyeyim. E, kırmızı kırmızıyla yazayım. Akım bu şekilde geçebilir sevgili öğrenciler. Bu şekilde geçemez. Onu bilmeniz gerekiyor. Yani devreye bağlanış yöntemiyle ilgili olarak. Transistörler e, üç bacaktan oluşuyor. Base, kolektör ve emitör, emitör dediğimiz yani e, üç farklı bacağı var. Ve bu aynı zamanda bir yükseltgeç e, olarak da kullanılabiliyor. Akımı yükseltebiliyor transistörler. Ve transistörler bir kapı vazifesi de aynı zamanda elektronik devre elemanlarında görebiliyor. Kumandalar e, kızılötesi ışınlarla çalışabiliyor sevgili öğrenciler.
Evet, e, güneş enerji araçları var ve güneş pilinin devrede gösterilişini bunu bilmeniz gerekiyor. Uzaktan kumandaların da çalışma prensipleriyle ilgili. Mesela sevgili öğrenciler, e, burada şöyle diyebiliriz. Akım diyelim ki buradan dolaştığında şöyle gelecek, buradan geçecek, buradan gelecek ve buradan devam edecek. Neden? Çünkü bu diyottan ve bu diyottan geçmeyecek. Ama alternatif akım bir de aynı zamanda bu şekilde de gidebiliyor. Yani böyle de gelebiliyor. Dolayısıyla böyle gittiği gibi aşağı inecek. Dolayısıyla böyle gidecek, böyle tamamlayacak. Dolayısıyla dört lambada yani ışık verebilecek. Ve lamba üzerinde bir ve iki yönünde akım geçer. Bu da doğrudur. Ve lamba yanıp söner. Dolayısıyla e, doğrudur sevgili öğrenciler. E, yani bir ve iki yönünde akım geçer, lamba yanıp söner. Lamba sürekli yanar sevgili öğrenciler. Yanıp sönmez, sürekli yanacaktır. Yani sürekli ışık verir dediği e, değil, yani yanıp söner de, dememiz gerekiyor. Yani iki ve üç sevgili öğrenciler. Evet, devam ediyorum. Burada süper iletkenlerle ilgili bir soru gelebilir. Süper iletkenlere bir göz atmanızı rica edeceğim. Süper iletkende e, belirli bir e, dereceye kadar soğutulmuş e, maddelerin, malzemelerin süper iletken haline geldiği, yani manyetik bir alan oluşturduğu ile ilgili sorular. Bunlarla ilgili mesela maglev trenleri var. Bunlarla ilgili sorularla karşı karşıya kalabilirsiniz. Modern fiziğin teknolojiyle ilgili uygulamaları, bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Maglev treni de ekranda şu an görüyorsunuz. Manyetik kuvvet etkisiyle havada asılı kalan trenlerden bahsediyorsunuz. Henüz ülkemizde bulunmamakla beraber yurt dışında kullanılabiliyor. Gene e, çok çoklukla kullanılan artık M R cihazlarıyla ilgili belki bir soru gelebilme olasılığı olabilir. Parçacık hızlandırıcılarla ilgili soru olabilir. Biliyorsunuz parçacık hızlandırıcılar dünyanın çok az yerinde bulunuyor. En önemli tesis CERN'de bulunuyor. Zaten burada yazmış, CERN'de bulunuyor. Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi Almanya'da var. Fermi Uzay, Fermi Ulusal Laboratuvarı. Yani e, burada altı tane yerden bahsetmiş.
Mikroskoplardan bahsediyor sevgili öğrenciler. Onlardan e, onlara bakmanızı öneriyorum. E, nanoteknoloji ile ilgili e, ürünler var. E, nanoteknolojik ürünlerin e, esinlendiği yerlerden e, belki soru sorulabilir. Nelerden esinlenmiş? Lotus çiçeğinden esinlenmiş. Morpho rhetor kelebeğinden esinlenmiş. Sonra kertenkelelerden esinlenmiş. Mesela grafen, grafeni keşfeden Hollandalı bilim adamı Nobel alan bir fizikçidir. Ee, çok ince yapılar oluşturulan, aynı zamanda elektronik devre elemanlarında çok ciddi anlamda kullanım alanı bulan bir malzeme. Çok önemli bir malzeme. Ee, ne diyor bakın? Karbon atomlarının tek boyutta oluşturduğu kenarlı ve çok güçlü zincirlerden oluşmuş bir yapı. Nerelerde kullanılabilir diyor. Transistörde, katlanabilir ekranda ve karbon nanotüplerde hepsinde de kullanılabilen özellikleri var. B şıkkı. Nano malzemelerin özellikleri kullanım alanlarına göre nanoteller, nano levhalar, nano parçacıklar olarak gruplandırılır. Nano biliyorsunuz on üzeri eksi dokuz demek. Yani modern fiziğin teknolojideki uygulamaları bunlar sevgili öğrenciler. Lazerlerin özelliklerini sorabilirler. Diyeceklerim aslında size bunlar e, doğal olarak e, birçok şeyi anlatmak isterdim. Bu zamana kadar da tabii ki anlattık. İzninizle ben e, paylaşımı durdurayım sevgili öğrenciler. Sizden gelebilecek olan sorular varsa e, neler yapabileceğimizle ilgili, onlarla ilgili e, biraz e, konuşabiliriz. Dediğim gibi sevgili öğrenciler, son e, gün çalışmayın artık. Yarın e, genel bir tekrar yapabilirsiniz. E, yani tama yakın bir konuyu bitirmenizde tavsiye ediyorum ve lütfen bir yayının, bir soru bankasının lütfen ilk testlerine çok iyi bakın. Bu ilk testlerinde açıkçası size sorulacak sorularla ilgili ipuçları bulacaksınız. E, dolayısıyla e, ben bütün kitabın bütün hepsini bitireyim diye bir sıkıntı içerisine düşmeyin. Bu zamana kadar bitirdiğiniz sizin yanınızda zaten kârdır. Ben yavaş yavaş izninizi isteyerek aranızdan ayrılayım. iki bin yirmi biri böylece kapatmış olayım. Bana olan sorularınız varsa yazayım sevgili öğrenciler. Bana yazabilirsiniz istediğiniz gibi. hasan ongan et gmail nokta com'a yazabilirsiniz. Şuraya yazayım. Burası benim mail adresim.
Soru sormaktan e, çekinmeyin ama tabii ki e, fizikle ilgili sorularınızı cevaplandıramıyorum. Şöyle yazayım. Başarılar diliyorum Rose. E, şansın, bahtın açık olsun. Buse, sana da başarılar diliyorum. Evet sevgili öğrenciler, e, toplam yirmi saat canlı yayın gerçekleştirdik. Umarım her şey gönlünüzce olur. E, Cumartesi, pazar umarım çok sıcak olmaz. Güzel güzel sınavlarınıza girersiniz. Tüm ailenize selam gönderin lütfen. İzmir'den hepinize selamlarımı gönderiyorum. Öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere diyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Allah yardımcınız olsun. Başarılar dilerim. Siz ayrılın, ben öyle kapatayım diyeceğim. Aslında ayrılamıyorum ama. Peki. Görüşmek üzere.